Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfaktayım. Çocuklarımla güzel bir kahvaltı yapacağız. Yine geç uyandık. Yine geç kahvaltı yaptığımız bir sabah. Güzelce dinlenip uyandığımız bir sabah. Çayımı da demledim. Waffle makinemi de çıkardım. Evet, bugün kahvaltıya waffle yapacağım. Bayağıdır waffle yemiyoruz çocuklarla. Soslu moslu kremalı şöyle güzel bir waffle tabakları hazırlayalım. Çekmecemde baktım hazır bir tane kalmış bir paket waffle harcı. Onunla hemen bir waffle harcımızı yapalım. İlk waffle'ımı pişirdim. Biraz böyle kavruk seviyorum ben. Şöyle gösterecek olursam. Hemen tabağa alalım. Şöyle ben iki taraflı yapıyorum. Nedense bu kısmı daha güzel pişiriyor. O yüzden çeviriyorum ki ne bu görüntüyü, bu rengi yakalayayım diye. İkincisini de aldım ve harcın tüm kalanını da döktüm. Bakalım taşmadan inşallah bunu da pişireceğiz. Bunları böyle lokmalık doğruyorum. Biliyorsunuz zaten daha önceki waffle yaptığım videolarımdan. Sonra kremadır, işte akçaağaç şuruptur ya da damak zevkimize bağlı olarak çikolatalı soslar, meyveli, karamel soslar falan. Artık onlarla tatlandıracağız. Ben birazcık ceviz kırsam mı acaba? Ay üşendim şimdi. Durun, belli olmaz benim işim, kırabilirim. Çok seviyorum. Akçaağaç şurup, ceviz, biraz da Hindistan cevizi ve krema. Bu karışıma bayılıyorum waffle'da. Çocukların içeceğini de hazırlayayım dedim. Kakaolu, şekerli ve suyla karışımdan bir buz yapmıştım. Çok güzel oluyor. İçine dondurma ekleyip biraz sütle içebilirsiniz. Üzerine normal sade süt ekleyebilirsiniz. Şöyle elimde Kutay'ın okuldan kalma sütlerinden vardı. Döktüm de bir güzel. Onu değerlendireyim dedim. Bir kısmına sade süt dökeceğim. Çok buram buram kakaolu olunca ağır oluyor. Çocuklarımın içecekleri hazır. Bunlara birer tane de pipet koyacağım. Bu tabakta benim. Çocukların tabak gitti. Onlar istediği şekilde sosladılar. Kendi waffle'ımı da soslayacağım. Ceviz de kırdım arkadaşlar. <laughs> Şöyle bazen diyorum tek seferde oturayım şu cevizleri kırayım. Bir kavanoza doldurayım diyorum. Sonra da aman diyorum neyse lazım oldukça alırım. Öyle kalıyor. Bunları da güzelce şimdi üzerine kırarım. Akçaağaç şurup dökeceğim. Bundan yedekli yedekli almıştım. Hiçbir şey olmuyor bu arada açmadığınız sürece. Bu çok güzel oluyor pankeklere, waffle'lara. Bundan dökeceğim. O zaman çocuklarımla bize afiyet olsun.
Kahvaltımızı yaptık. Derin mutfağı toparlarken ben de odaları bir süpürdüm. Havlu kağıt bitmiş. Onu koyayım dedim. Geçenlerde bir arkadaş sormuş havlu kağıtlığını nereden aldın diye. Bunu ben ikili olarak aldım arkadaşlar. Trendyol'dan. Şöyle takabiliyorsunuz. İster fincan falan takın kullanın. İsterseniz benim gibi havlu kağıt ya da havluluk böyle kapaklara falan da takabiliyorsunuz. Bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani takma kısmını ister yatay ister dikey şekilde kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Aslında hiç aklımda burası yok dedim. Burası güzelmiş. İyi oldu bence oraya. Bu arada bunun linkini aşağıya bırakırım bu askının ikili olarak satılıyor. Bu küçük boyu. Şu da büyük boyu. Şöyle kullandım burada. Yani bir tane böyle biraz daha uzunu var. Bir de böyle kısası var. İki boy yani anlayacağınız askılar. Ve de en son baktığımda yüz seksen altı mı yüz doksan lira mı öyle bir şeydi yani ikili askılar arkadaşlar. Dediğim gibi linkini bırakırım. Reklam falan da değil bu arada. İçeri geçmeden önce ufak bir market alışverişimiz de oldu. Size onları da bir göstereyim. Birer kiloluktan iki tane un aldım. Malum evde hamur işi bir şekilde yapılıyor. Yaz ayı da olsa, kış ayı da olsa yapılıyor yani. Böyle Söke markasında da indirim vardı. Bu mahallemizin marketinden aldık. Yani bu alışverişi oradan yaptık. Maydanoz aldım. İki tane şöyle sodadan görünce alayım dedim. Yine dolapta da var. Soda da az kaldı. Ben içecek içmeyi çok seviyorum. Su içerim. Suyun yanında da artı çok içecek içerim. Şunu görünce bir deneyeyim dedim. Mango ve ananaslı daha önce denedim mi bilmiyorum sırmanın. Bir de bu elmalı olanı aldım. Evde Saka'nın karpuz, çilek ve elmalı olanı da var. Ama dediğim gibi az kaldı. O yüzden görünce de şöyle altılı olarak iki paket bunlardan alayım dedim bu çeşitinden. Bir de derinim görünce bundan aldı. Bu onigiri ton balıklı olanı. Derin bunun teriyaki olanını da denedi. Kaliforniya olanı da denedi. Biraz teriyaki beğenmedi ama Kaliforniya ve bu birbirine benziyor tadı anne dedi. Bunu zaten biliyorsunuzdur da bilmeyenler için söyleyeyim. Dışı yosun. İçinde de haşlanmış pirinç var. Ton balığı var. Yine tabii ki tatlandırmak için işte sirkedir, tuzdur vesaire bu tarz baharatlar da oluyor. Bazen ben de yapıyorum ama Derin de bunu görünce aldı, seviyor bunu. Şimdi hemen içecekleri dolaba koyayım. Onlar soğuya dursun. İçeri geçmeden de bir tane Soda alayım. Bunlardan değil tabii, soğuk olanlardan. Sade soda sağlık açısından da iyi diye biliyorum ama kararında içerseniz tabii ki. Ama ben sade soda içemiyorum arkadaşlar. Sade sodayı börekte, poğaçada falan kullanıyorum. Ya da kendim hazırladığım meyveli bir şeyler, karışımlar varsa ya da reçelle ya da bu karadut özü var ya, onlardan biraz ekleyip üzerine sade soda koyuyorum falan. O şekilde içebiliyorum. O yüzden böyle meyvelileri falan daha çok tercih ediyorum. Bunlar da epey bir gider bize arkadaşlar. Çünkü evde Emrah içmiyor. Kutay zaten hiç içmez. Derin deseniz yani çok nadir. O yüzden epey gidiyor böyle sodalar. Elmalı soda aldım bir tane. Çamaşır katlayacağım. Bugün günlerden cumartesi bu arada. Bugün çocuklar babaanneye gidecek babayla. Ertesi günde babaanne, halası gille falan kuzenleriyle çocuklar denize gidecekler. Ben de bir arkadaşımla plan yaptım. Bakalım dışarıda yemek, sonrasında çay kahve mi olur, dondurma mı olur, duruma göre bakacağız artık. Öyle kız kıza bir akşam olacak bize de. Sonraki hafta da olmadı biz çocuklarla denize gideriz. Hem piknik hem deniz yapabileceğimiz bir yere. Çocuklar için arkadaşlar ben de böyle denize gidiyorum bu arada. Söylemişimdir zaten. Deniz, havuz artık benim çok böyle keyif aldığım bir yerler değil. Koronadan sonra aşırı böyle bunalma geliyor bana suyun içinde. Güneşlenme olayı deseniz eskisi gibi güneşlenmiyorum da. Çocuklar için gidiyorum. Hep beraber de gidiyoruz. Anneannesi gille ayrı gidiyoruz. Babaannesi gille ayrı gidiyorlar. Elimizden geldiğince işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çocuklar deniz, havuz, piknik falan olunca kendi yaşıtlarıyla bir ortamda olduklarında daha keyif alıyorlar bizlerden çok. Mesela kuzenleriyle olmak ya da Nisa ablası gille falan. Onlarla denize gireyim, e, havuza gideyim, pikniğe gideyim daha çok hoşuna gidiyor. Kutay'ın da öyle, Derin'in de öyle. Çocukken bizim de öyleydi. Büyüklerden çok yaşıtlarımızla ya da yaşıtımıza yakın kişilerle denizde falan olmayı daha severdik böyle. Onlar için tabii ki ben de denize gittiğimizde giriyorum ediyorum. Hani daralsam da belli bir yere kadar ama yine de yaşıtlarıyla daha keyif alıyorlar. O yüzden çok heyecanlılar yani. Kuzenler falan bir arada deniz keyfi yapacaklar. Onlar mutlu, ben de mutlu vallahi arkadaşlar. Waffle'ı da öyle bir yemişiz ki yani. Ben kolay kolay acıkacağımı da sanmıyorum biliyor musunuz? Artık akşam çıkınca da bir çorba, salata vesaire o tarz bir şey yerim. Waffle'ın hepsini bitirdim. Geç de yedik.
Doğal olarak ay bu ütülenecek. Şu da ütülenecekti. Yine katladım konuşurken. <laughs> Bulaşık makinesini de çalıştırdım. O da birazdan biter. Onu da boşaltırım. Hava çok sıcak. Aslında kahvaltıyı hazırlayıp dışarıda yiyelim. Aşağıda böyle piknik alanı gibi bir yer var. Orada yesek dedik de sonradan gözümüz kesmedi. Daha doğrusu çocukların kesmedi. Çünkü rüzgar da var ama güneş de yakıyor yani. Gidemedik yani, evdeydik. Günler çuvala girmedi ya, Allah sağlık versin yeter ki. Pikniğe de gidilir, denize de gidilir, gezmeye de gidilir, gidilir yani. Evet, ben şu çamaşırımı bir katlayayım arkadaşlar. Sonra ne yapacağım? Yapacağım bir işim de yok vallahi. Evimi zaten yeni detaylı temizliğini yaptım. E, rutin işlerimi de yaptım kızım mutfağı toparlarken. Çamaşırımı katlıyorum. E, makine bitince onu da boşaltırım. Yıkanacak çamaşır da şu anda yok yani, bir makine çıkmaz. Tabii biraz var, bir iki parça bir şey de. Onun dışında yok bir işim. Aynen. Camlar silinecek ama onlara da hiç bu hafta girmek istemiyorum. Şu bir, bir buçuk ayda yalan yok, hiç cam silmedim. Bir ara çünkü hava da böyle bir yağmur yağdı yağacak yağdı yağacak mevzusu vardı. Neyse dursun dedim dedim öyle bekledim. Belki iki ayda olabilir, silmedim yani. Bir de küçük benim camlar. Boydan cam değil ya, o Fransız cam mı ne deniyor. Öyle olmadığı için de herhalde pratik geliyor hemen. Bir tek çocukların odasının camında zorlanıyorum. Orada daha geniş çünkü. Çift cam arası kirli olunca silin, silinen de belli olmuyor ya. Çocukların camını silerken öyle moralim de bozuluyor. Yani siliyorum ama belli olmuyor. Buranın da küçük kısmı o şekilde, iki cam arası kirli. Yapacak bir şey yok. Çocuklar ders çalışıyor. Onlar nerede derseniz eğer, Eren İngilizce test kitabını çözüyor. Dün matematik çözmüştü. Kutay da Haziran ayı olanı neredeyse bitirdi gibi bir şey. İki sayfası falan kalmıştı. Sonradan beraber kontrolünü de yapıyoruz Kutay'la. Arkadaşlar Emrah geldi. Çocuklar da hazırlandı ve çıktılar onlar. Emrah dedi ki hani seni de bekleyeyim, sen de hazırlan, seni bırakayım istersen dedi. Arkadaşınla buluşacağın yere. Ben de daha erken diye çıkmadım. Çünkü kendisi bugün çalıştığı için. O yüzden dedim sıkılırım şimdi orada, ne yapacağım. Yavaş yavaş hazırlanır çıkarım ben, sen beni merak etme dedim. İyi tamam o zaman dedi. Çamaşırları yerleştirdim. Çamaşır sonrası rutin süpürme işimi de yaptım. Sonra eşimi ve çocukları yolcu ettim. Birazcık öyle telefonda takılırken Özlem'im aradı, kuzenim Özlem. Onunla konuştuk. Tam ben arayacaktım, o beni aradı. Bazı işleri vardı çünkü onun bitmesini bekledim.
İşini bitirince o aradı. Bayağıdır telefonda görüşüyoruz yani anlayacağınız. Evet, ben videomu burada sonlandırayım arkadaşlar. Bugün bu kadar bir video olsun. E, zaten gittiğimiz yerde rahatça çekim yapamam. Arkadaşım da hani pek görünmek istemediği için kız kıza bir süredir onunla da görüşemiyoruz. Güzelce bir vakit geçirelim, eğlenelim, sohbet, muhabbet derken öyle bir akşam geçirelim istiyorum. O yüzden videomu sonlandırayım. Hemen bu işimi halledip hazırlanmam da lazım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.